Herkese merhabalar arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu uzun süredir yeni bölüm gelmedi biliyorsunuz. Dizi final mi yapıyor? Bir daha yayınlanmayacak mı? Ani bir final kararı mı alındı? Tüm detaylar bu videomda olacak arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Alparslan Büyük Selçuk final yapıyor. Bu bir gerçek arkadaşlar. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere Alparslan Büyük Selçuklu başrol oyuncularından Alparslan Bey'i canlandıran Barış Arduç'un diziden ayrılmak istemesi üzerine önümüzdeki sezon çekimlerinin hazırlıkları başlarken ani bir kararla senarist başka bir oyuncu oynatmak yerine Alparslan Büyük Selçuklu dizisine final kararı aldı diyebiliriz. TRT1'in yayın akışına baktığımızda ise Alparslan Büyük Selçuklu dizisi yeni bölümü görünmüyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle dizi sezon finaline girdi. Ani bir kararla önümüzdeki sezon yani Eylül ayı gibi 60 ve 61. bölüm çekilmesiyle final yapacağı düşünülüyor. Bu iki bölümün ise bir sinema filmi şeklinde çok akıcı bir şekilde çekildiğini düşünülüyor. Umuyoruz ki böyledir. Böyle bir dizi ani bir şekilde final yapmaz. Hatta final yapacağı bile söylenmedi arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu 60 veya 61. bölüm yayınlanıp öyle final yapar. Detaylar geldikçe buradan kanalımdan paylaşmaya çalışacağım. Umuyoruz ki sezonu 2 bölümde yayınlanır. Bu hafızalarda iyi bir etki bırakarak final yapar diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda detaylarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.